Basınımızın değerli mensupları, ben de sizlerin on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nüzü tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak yar ve yardımcınız olsun. Zor bir görev üstlenmişsiniz. Göreviniz zor. Yaz kış demeden, kar yağmur demeden, çamur demeden haber peşinde koşan değerli arkadaşlar, mesleğinizi severek yaptığınızı biliyorum. Hele hele dürüst ve ilkeli görev yaptığınız zaman, hani halk arasında denir ya, tadından yenmez diye. Elhamdülillah daha önceki dönemlerde çok başlılık vardı Afyon'da. Sezer kardeşimizin öncülüğünde bir araya geldiniz, cemiyet oldunuz. Güzel bir kardeşlik ortamınız var. Sizleri tebrik ediyorum. Tekrar Çalışan Gazeteciler Gününüz kutlu olsun diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.